Bilim ve teknoloji sınırlarını zorlamaya devam ediyor. Bugün yapay zeka, AI, sadece insanlık için değil, doğadaki tüm varlıklarla iletişim kurma potansiyeli barındıran devrimsel bir araç haline gelmiş durumda. Kendi çapımda bir araştırma yaparken, İsrail ve Amerika'nın bu konularda çok fazla araştırma yaptığını öğrendim. Özellikle Batı dünyası, hayvanların karmaşık iletişim sistemlerini çözmek için yapay zeka ve makine öğrenimini kullanarak yunusların, kuşların, primatların ve hatta böceklerin dillerini anlamaya yönelik büyük ilerlemeler kaydediyor. Ancak burada durup düşünmemiz gerekiyor. İnsan, bilim ve teknolojiyle bu noktaya geldi ama esasında bu bilgiler daha önce başka bir şekilde verilmedi mi? Kur'an'da hayvanların konuştuğu, peygamberlerin onlarla iletişim kurduğu pek çok örnek mevcutken, yıllarca bu gerçeği ihmal ederek Batı'nın yeni keşiflerine hayran kalmamız ne kadar doğru? Yıllar önce sizin 1000 yılınız Allah katında bir gün gibidir ayetini anlamayan bir zihin, Einstein'ın izafiyet teorisini deha olarak gördü. Biz gökyüzünü kudretimizle bina ettik ve şüphesiz biz onu genişletmekteyiz. Zariyat ayeti ile Big Bang teorisi ve evrenin genişlemesi konusuna değindiğini, modern bilim, insanın yaratılışını mikroskobik seviyede incelerken Kur'an'daki şu ayeti hatırlamak gerekmez mi? Sonra nutfeyi alaka aşılanmış yumurta yaptık, alakayı bir çiğnem et parçası haline dönüştürdük, o et parçasını kemiklere çevirdik, kemiklere de et giydirdik. Bu hakikatleri yüzyıllar sonra bilimsel keşif olarak görmek yerine, Kur'an'ın rehberliğinde keşifler yapma gayesi neden bizim önceliğimiz olmasın? Bilim, ses dalgalarının farklı frekanslarda enerji taşıdığını ve bu enerjinin maddeleri etkileyebildiğini göstermiştir. Oysa bu Kur'an'da sesin ve titreşimlerin gücüne dair ayetler bulunur. Örneğin, onları bir ses yakalayıverdi ayeti, sesin ve titreşimlerin yıkıcı etkilerini vurgular.
Aynı şekilde, H.Z. Süleyman'ın vezirlerinden birinin Belkıs'ın tahtını Yemen'den ışınlayarak getirmesi, Neml, 40. Kuantum fiziğinin sırlarını açıkça gözler önüne sermişken, bunu Batı'nın buluşu sandık. Daha yüzlerce örnek verebiliriz. Kur'an'a bakmada eğer gecikirsek, hayvanlarla konuşmanın mümkün olduğunu, insanları yıllarca uyutarak, Eshab-ı Kehf, galaksiler arası yolculuk yapılabileceğini, beynin değil kalbin aklettiğini de onlara kaptıracağız. Bugün gelinen noktada, yapay zeka ile hayvanların dillerini çözme yolculuğu aslında bize Süleyman Peygamber'in Hudhud kuşundan aldığı istihbaratın hikayesini hatırlatıyor.
O, kuşların ve hayvanların dilini bilmekle kalmamış, onları ordusunda etkin bir şekilde kullanmıştı. Sadece Süleyman peygamber mi? H.Z. Nuh, H.Z. Salih ve tabii ki H.Z. Muhammed, Sav, Efendimiz de aynı şekilde hayvanlarla iletişim kurmuşlardır. Resulullah, Sav, Ensardan bir kimsenin bahçesine uğramış, orada bir deve görmüştü. Deve, H.Z. Peygamberi görünce inledi ve gözleri yaşardı. Efendimiz devenin yanına gitti, kulaklarının arkasını şefkatle okşadı. Deve sakinleşti. Bunun üzerine H.Z. Peygamber, bu devenin sahibi kimdir? Bu deve kimindir, diye sordu. Medinelilerden bir delikanlı çıka geldi ve, bu deve benimdir, ey Allah'ın Resulü, dedi. Fahri kainat, seni sahip kıldığı şu hayvan hakkında Allah'tan korkmuyor musun? O, senin kendisini aç bıraktığını ve çok yorduğunu bana şikayet ediyor, buyurdu. Ebu Davud, Cihad, 44. Peki, onlar peygamberdi, peygamber olmayan fakat kerameti kayıtlarla bize kadar ulaşan zatlardan bahsedelim biraz. Abdülkadir Geylani, H.Z. Şeyh Şibli, H.Z. Ahmed er-Rufai, Beyazid-i Bestami, Şeyh Ebul Hasan Harakani, Seyyid Burhaneddin Muhakkık Tirmizi gibi isimleri buna örnek verebiliriz. Şimdi bu dediklerimizi hayal olarak gören, böyle bir şey olmayacağına inananlar çıkabilir.
Hayvanların iletişim dillerini çözmek ve onlarla daha iyi iletişim kurabilmek amacıyla yapay zeka ve makine öğrenimi teknikleri kullanan çeşitli projeler ve araştırma merkezleri bulunmaktadır. İşte bu alanda öne çıkan bazı projeler ve kurumlar. Earth Species Project, ABD. Bu proje, yapay zeka kullanarak farklı hayvan türlerinin iletişim biçimlerini anlamaya çalışıyor. Özellikle primatlar ve deniz memelileri üzerinde yoğunlaşıyorlar. SETI Institute, ABD. SETI, yunusların karmaşık seslerini analiz etmek için yapay zeka modelleri geliştiriyor. Yunusların iletişiminde dil benzeri yapıları keşfetmeye çalışıyorlar. University of Haifa, İsrail. Bu üniversite, kuş seslerini analiz etmek için makine öğrenimi kullanarak farklı türlerin iletişim biçimlerini anlamaya çalışıyor. Kuzey Arizona Üniversitesi, ABD. Doktor Kon Slobodchikov liderliğinde çayır köpeklerinin iletişimi üzerine çalışmalar yapılıyor. Bu araştırmalar, hayvanların karmaşık iletişim sistemlerini anlamak için yapay zeka tekniklerinden yararlanıyor. Cambridge Üniversitesi, İngiltere. Bilgisayar bilimcileri, koyunların yüz ifadelerini analiz ederek ağrı seviyelerini tespit edebilen yapay zeka uygulamaları geliştiriyorlar. Bu sayede hayvanların duygusal durumları daha iyi anlaşılabiliyor. Tel Aviv Üniversitesi, İsrail.
Nörobiyologlar, yapay zeka kullanarak hayvanların iletişim sinyallerini analiz ediyor ve insanlar ile hayvanlar arasında daha iyi bir iletişim kurulmasının yollarını araştırıyorlar. British Columbia Üniversitesi, Kanada. Profesör Karen Bakker liderliğinde yapay zeka öğrenim modelleri kullanılarak hayvanların dilini çözme çalışmaları yürütülmektedir. Bu araştırmalar hayvanların iletişim sistemlerini anlamada önemli adımlar atmaktadır.
Dolphin Communication Project, ABD. Bu proje, yunusların iletişim sistemlerini inceleyerek onların dilini anlamaya yönelik çalışmalar yapmaktadır. Yapay zeka ve akustik analiz teknikleri kullanılarak yunusların sesli iletişimleri incelenmektedir. Max Planck Enstitüsü, Almanya. Enstitü, primatların iletişim davranışlarını inceleyerek insan dilinin evrimsel kökenlerini anlamaya çalışmaktadır. Yapay zeka ve davranış analizi yöntemleri kullanılarak primatların iletişim sistemleri incelenmektedir. Project SETI, ABD. Bu proje, yapay zeka kullanarak ispermeçet balinalarının iletişimlerini çözmeyi hedeflemektedir. Balinaların sesli iletişimlerini analiz ederek onların dil yapısını anlamaya çalışmaktadırlar. Bugün hayvanların iletişimini çözme çabası, gelecekte istihbarattan tarıma, ekosistemin korunmasından sağlık alanına kadar birçok kapı açabilir. Eğer bu alanda geri kalırsak, tıpkı diğer bilimsel keşiflerde olduğu gibi sadece teknolojiyi ithal eden ve kullanmak için izin bekleyen bir toplum olarak kalacağız. Tarih bize ilim ve hikmette öncü olmayı emrediyor. Hayvanların dili sadece onların dünyasını anlamak için değil, insanlığın kendi potansiyelini keşfetmesi için de bir anahtar olabilir. Hayvanlar bugün bile depremleri önceden algılıyor, doğanın işaretlerini okuyabiliyor ve sezgisel olarak tehlikeleri hissedebiliyor. Tüm bu bilgiler yapay zeka sayesinde anlamlandırılıp sistematik hale getirilebilir. Ancak bu da doğru bir yönelimle sahip olduğumuz ilim ve inanç zemininde mümkün olabilir. Hayvanlarla iletişim kurma yeteneği, istihbarat ve savunma açısından bir devrim yaratabilir. Ancak bu devrimi kaçırmamak için ülke olarak acilen harekete geçmeliyiz. Yapay zeka komutanlığı ve bakanlığı gibi kurumlarla bu alanı kurumsal hale getirmeli ve bu komutanlık özellikle askeri stratejiler, güvenlik önlemleri ve istihbarat ağlarını güçlendirmeye yönelik yapay zeka araştırmaları yürütecek bir bilimsel birim oluşturmalıdır. Hayvanların dili çözülürse neler mümkün olur? Hiç düşündünüz mü? Örneğin balinalar denizaltı hareketlerini algılayabilir, kuşlar dronlar yerine istihbarat taşıyabilir, hatta bir gün düşmana karşı ebabiller gibi organize saldırılar düzenlenebilir.
Bugün haberlerde bazen kuşların anlamsız ve grup halinde karmaşık hareketlerine ve toplu ölümlerine hepimiz şahit oluyoruz. Eğitim sistemimizde gençlerimize yapay zekayı en üst seviyede öğretmeliyiz. Üniversitelerle işbirliği içinde Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde yerel ekosistemleri analiz eden araştırma merkezleri kurmak gereklidir. Bu merkezler hayvanların iletişim biçimlerini çözmek için yapay zeka uygulamaları geliştirebilir. Örneğin deniz memelilerinden kuşlara kadar farklı türler üzerinde yapay zeka tabanlı analizler yapılabilir. Bu veriler doğal afetlerin ve iklim değişikliğinin etkilerini tahmin etmekte kullanılabilir. Türkiye'deki üniversiteler ve araştırma merkezleri bu alanda daha fazla yapay zeka uzmanı yetiştirmek için devlet tarafından teşvik edilmelidir. Gençlerimize yapay zeka ve veri bilimini öğretmek amacıyla yeni ders programları ve sertifika programları başlatılmalıdır. Bu sayede yalnızca üniversite öğrencileri değil, aynı zamanda yetişkinler ve farklı sektörlerdeki profesyoneller de bu yeni çağın gereksinimlerine hazırlıklı hale gelirler. Üniversitelerimiz, Kur'an'daki bilimsel hakikatlerin, özellikle doğa bilimleri ve evrenle ilgili bölümlerinin anlaşılması için araştırmalar yapmalıdır. Bu, hem dini hem bilimsel bir bakış açısını sentezleyerek yerli ve milli bir teknolojik anlayış geliştirmeye yönelik güçlü bir adım olacaktır. Yıllardır Batı'nın kendisinin bulduğunu iddia ettiği bilimsel gerçekleri görüp, "Aa, bu Kur'an'da varmış" demek yerine, Kur'an'da olanları araştırma gerekliliğini zihinlere yerleştirmek gerekir. Bu arada şunu da söylemeden edemeyeceğim. İlahiyat fakültelerini 6 yıla çıkartmak ve ilk 2 senesini kuantum teorisinden evrenin işleyişine, matematikten genel kültüre kadar imamlarımızın ve din adamlarımızın bilimsel alanda donanımlı olarak yetişmesinden yanayım. Çünkü bilimin dinleştirilmesi yüzünden binlerce gencimiz bilimin İslam'la bağını göremez olmuş, deizm ve ateizm çukurlarında kaybolmuştur. Sonuç olarak yapay zeka sadece bir teknolojik araç değil, aynı zamanda geleceğin stratejik gücü ve bilgeliğin yeni dili. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de zaten işaret edilmiş bilimsel hakikatleri ve evrensel bilgileri anlamak ve bunları yeni keşiflere dönüştürmek bizim elimizde. Mevlana'nın pergel metaforu bu noktada bize rehberlik edebilir. Bir ayağımız İslam'da sabitken diğer ayağımız dünyayı dolaşmalı ve ilmi her yerden almalıdır. Batı'nın bilimsel keşiflerine hayranlıkla bakmak yerine Kur'an'dan ilham alarak bilimin ve teknolojinin öncüsü olmayı hedeflemeliyiz. Bu yolda ilerlemek hem manevi hem de teknolojik yükselişimizi sağlayacaktır.